Bu seksen dokuz nolu kapı neredeyse oradan girdik. Taksici bizi burada indirdi.
Tam önüne çıktık ama bu kapı iyiymiş baksana.
Tünelden çıktık. Bu kapı çok iyiymiş. Hemen Kabe'deyiz. Aha şimdi Altınoluk'un Altınoluk'u görüyorsunuz. Allah'ıma şükürler olsun. Oo, bugün Kabe kalabalık. O gün bize ikram oldu. Bayağı boştu. Bugün kalabalık. Çalışmalar yapıyorlar orada. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Bana ve tüm sevdiklerime sağlık, sıhhat ve şifa ver. İyiler ve iyiliklerle karşılaştır. Kötüler ve kötülüklerden uzak tut. Seni yolundan ayırma. Kabe duam. Geçmişlerimize rahmet eyle.
Şey yapacağız. Duamızı edeceğiz. Tam kapatın.
Yaşayanlara sağlık, sıhhat ve şifa ver Rabbimiz. Evlatlarımızı, kardeşlerimizi hepsini sen koru. Tüm sevdiklerimizi koru. Amin. Ah, mübarek Kabe diyarındasınız canlarım. Umre'ye başlayacağız. Tabi Umre'ye yeşil ışıktan başlandığı için bak karşıda yeşil ışık var. Oradan başlayacağız. yedi say bir tavaf olacak İnşallah. İki rekat namaz kılıp sonra şuradan şeye geçeceğiz. Ee, Merve Safa'ya Umremizi tamamlayacağız. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun canlarım.